Merhaba arkadaşlar, Ne Tanıtalım kanalımıza hoş geldiniz. Bugün farklı bir marka ve modelle beraberiz. Haier'ın hem gardırop tipi hem normal buzdolabı tipi makinesiyle beraberiz. Şimdi öncelikle standart enerji etiketini söyleyelim ve daha sonra dolabın iç özelliklerine geçelim. E enerji sınıfına sahip 298 kW'lık bir enerji tüketimi durumu var. Buzdolabı bölümü 306 litre, buzluk bölümü 140 litre, 37 desibelle de oldukça sessiz bir makine. Arkadaşlar bu dolabı anlatmamızın sebebi tasarımının farklı olması. Buzluk bölümü görmüş olduğunuz gibi çift çekmeceden oluşuyor. Üst tarafta da çift kapak durumu var. Şimdi öncelikle üst tarafın ekran bölümüne bakalım. Arkadaşlar burada cihazın her türlü durumuna ulaşabiliyorsunuz. Buzdolabına, dondurucusunun kalitesine, işte yoğunluğuna, 0 derece, hızlı tüketim durumuna, otomatik tatil moduna, kilit moduna, bunların hepsini bu panelden her şeyi yapabilirsiniz. Şimdi iç tarafına bir bakalım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi cihazın iç tarafını açtığımız zaman sağda ve solda üçer adet küçük raf karşılıyor bizi. Buraya istediğiniz yumurtalarınızı, ilaçlarınızı veya çikolatalarınızı falan koyabilirsiniz. Onun içerisinde 4 katlı bir raf görüyorsunuz. En alt tarafında MyZone dediğimiz işte içecekleri, sebzelerinizi, etlerinizi taze tutabilecek bir bölüm var. Üst tarafta da onun MyZone hemen üstünde kabul edersek toplamda tam 4 tane rafımız var. Bu rafları isterseniz kendinize göre ayarlayabilir, çıkartabilir, tencerenizin boyutuna göre koyabilirsiniz. Rahat bir kullanım şekli veriyor. Yani bu tarz bir dolap için, küçük bir dolap için içe doğru da oldukça bir genişliği var. İçe doğru arkadaşım göstersin. Bakın iç taraf derinlik olarak oldukça iyi. Ayrıca daylight özelliğiyle iç tarafın ışıklandırması da oldukça iyi. Total no frost kullanıyor zaten. Tazelik ve soğutma bakımından oldukça kaliteli bir ürün. Görmüş olduğunuz gibi dediğimiz gibi farklı bir tasarım var. İki tane çekmecesi var. Önce en alttaki çekmeceyi açıyoruz. En alttaki çekmece biraz daha derince, daha az kullanacağınız kışlıklarınız, işte fasulye, nohut falan onları koyduğunuz yerler burası olacaktır. Genel olarak az kullandığınız ürünler olarak düşünürsek. Daha sık kullanacağınız bölüm için daha geniş bir tablo yapmışlar arkadaşlar burada. Yani buraya sık kullanacağınız, günlük olarak şey yapabileceğiniz yiyeceklerinizi koyabilirsiniz. Alttan üst tarafa bırakırsınız. Daha rahat bir kullanım verir ve çift çekmece olması da devamlı alt tarafa eğilmenizi engelleyeceği için sağlıksal olarak da sizi etkilemeyecektir. Arkadaşlar bu modelin yan tarafları deri kaplamadır bu arada. Onu da gösterelim yine aynı şekilde arkadaşım göstersin. Deri kaplamadır. Yani sıcakla soğuk ilişkisini daha kolay dengeler sizin için. Böylelikle sıcak havayı dışarıda tutup soğuk havayı da dışarı atmadığı için performans olarak size artı bir durum teşkil edecektir. Şimdi biz özellikle bu modeli seçtik tanıtmak için. Sebebi de şu: 70 santimlik bir dolap bu ve görebileceğiniz her eve uyabilecek bir dolap. Yazlığınızda, tek kişilik evlerde, geniş evlerde, bunu geniş evlerde ikinci bir dolap olarak, diğer türlerde birinci dolap olarak kullanma şansına sahipsiniz. Ürünümüzün yine 10 yıllık motor garantisi mevcut arkadaşlar. 3 yıllık da standart garantisi mevcut.
Bugünkü ürünümüz Haier marka 10 kilo çamaşır makinesi.
Cihazımız 10 kilo olup A sınıfıdır. 51 kW harcama yapar. Şurada gördüğünüz değerler üzerinden. Direct motion motor kullandığı için biraz daha sessizdir diğer hani markalara göre. Onun avantajı da şu, tamamen kayış kasnak olmadığı için daha uzun ömürlü, daha sessiz ve motoru kazanı çok güzel bir şekilde çalıştırdığından kaynaklı daha böyle tasarruflu bir şekilde çalışır. İkinci güzel özelliğimiz şöyle, kapak yapımız çok daha geniştir mesela. 525 durumdur. Bu da daha büyük çamaşırlarınızda mesela işte bırakıp ve çıkartırken kolaylık sağlar size. Sık dokuma kazan kullanır. Aralarda herhangi bir boşluk olmadığı için çamaşırınız mesela arasına kaçıp da herhangi bir şekilde yıpranma olasılığı yoktur, olmaz. Lastik bölümü antibakteriyel, küf oluşumu falan yapmaz zaten size. Şu dövme aparatları biraz daha geniştir. Onun da avantajını ileride anlatacağım size. Daha fazla su tazyiği verir ve buhar verdiği için kırışık azaltma özelliği de vardır. Cihazımız 10 kilo olduğu için avantajınız şu, daha doğrusu markanın avantajı şu. 10 kiloda mesela az çamaşır attınız. Attığınız yük ne kadarsa ona göre elektrik ve su harcar. Bu büyük bir avantaj. Deterjan bölmesine mesela arkadaşım göstersin. Şu şekilde sıvı, şu şekilde toz deterjan kullanabilirsiniz. Kullandığınız deterjana göre, içerisindeki yüke göre suyunu alır. Şurada bir tankımız var. Tam enerji etiketinin bulunduğu bölümde. Burada tankla birleşir. Suyu direkt kazanın şurada iç tarafından püskürtmeyle köpük yaparak verir. Bu sayede beyazlarınız çok daha beyaz çıkar. Renklilerinizde de herhangi bir şekilde deterjan iziniz kalmaz. Makinemiz çalışıyorken size programlarını ve panelini de göstermiş olayım. Cihazı açtığınızda otomatik olarak program ayarladığınızda süresi belli olur direktmen. Size süresini verir. Sıcaklığınızı ve devir ayarınızı şuradan ekstra ayarlayabiliyorsunuz. Ekstra durulama yaptırabiliyorsunuz. Diyelim ki izin verdiği programlarda genelde işte yapay zekada ve Home uygulaması bölümünde, yani Wi-Fi özelliklerine izin vermez. Kendi sürenizi istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Çamaşırınız azdır mesela, çok uzun yıkamak istemezsiniz yıpranmaması adına kısa sürede yıkama yapabilirsiniz. Ekstra şöyle, normalde hani karışık vardır belki diğer markalarda ama sentetik ve pamuklarınızı aynı anda atabiliyorsunuz mesela. İsterseniz ütü özelliğine de getirip mesela tişörtlerinizi, işte gömleklerinizi, keten pantolonlarınızı çok rahat bir şekilde ütüye hazır, buharlı, kırışıksız çıkartabilirsiniz. Sadece süremiz biraz daha uzama yapar.
Cihazımızda diğer bir güzel özellik şöyle. Günlük giydiğiniz tişörtünüz ya da ceketiniz mesela çok fazla işte sigara, kötü koku ortamında kaldınız. Ne yaparsınız? Refresh özelliğiniz var mesela. Refresh özelliğinize getirdiğinizde bu normalde kurutma makinelerinde olur. Refresh özelliğine getirdiğinizde içerisinde yani ceketinizin ya da herhangi işte bir tişörtünüzün üstündeki bütün kötü kokularınızı, ondan sonracıma işte akarları falan her şeyi alabilirsiniz. Cihazımızda normalde şurada panelde gördüğünüzde 17 tane program vardır. 10 uygulamasına bağlanıp ekstra 40 tane daha program alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün size Haier marka 10 kilo çamaşır makinesini tanıttık. Direct Motion motorlu, tamamen kayış kasnak olmayan, A sınıfı tamamen sessiz çalışan, uzun ömürlü, çok rahat bir şekilde kullanabileceğiniz. Cihazımızın programlarından bahsettik. Garantisi 3 yıldır, 10 yılda motor garantiniz vardır. İsterseniz servisinden zaten garanti uzatmasını yapabiliyorsunuz. Marka olarak biraz böyle yabancı gelebilir size ama herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Çünkü Türkiye'de 4 tane fabrikaları vardır ve 81 ilin hepsinde geniş bir servis ağımız vardır. Servislerimizin hepsi çok bilgilidir. Rahat bir şekilde işlemlerinizi hızlı bir şekilde çözebilirler. Dediğim gibi cihazımız 10 kilo, A sınıfı, Direct Motion motorlu, sık dokuma kazanlı, geniş kapak yapısına sahip, tambur ışığı olan, içerisindeki çamaşır rengini görebileceğiniz çok böyle üst segment VIP bir üründür. Ürünümüz B enerjidir. Şu an piyasada en az yakanlardan. İlk önce şöyle iç dizaynından bahsedeyim size. Kaşıklık bölümümüz üstte. Rahatlıkla çıkartıp temizleyebiliyorsunuz. Alt sepetimizde asansör sepetimiz var. Rahatlıkla yukarı aşağı kaldırıp indirebiliyorsunuz. 16 kişilik olduğu için bayağı geniştir. Şöyle mesela bütün bölümlerin hepsi yatıyor. Tencere işte yıkamasında rahatlıkla büyük servis tabaklarını yıkamada çok rahat kullanabileceğiniz bir ürün. Önemli olan şurada pervaneleri. Pervanesi dörtlü ve en arkada turbo modu var. Burada hem buhar çıkışı sağlanıyor hem de daha büyük mesela tencereleriniz ve işte yoğun kirli bulaşıklarınızı kullanabileceğiniz bir sistem. Üst tarafında ekstra kadeh tutucu şeyimiz var, aparatımız var. Cihazımız 10 programlıdır. Şöyle arkadaşım göstersin.
20 dakikalık ve 59 dakikalık iki tane hızlı yıkamanız, 10 dakikalık duşlamanız var. 35 derece ve 65 derece olarak geçer. İki tane otomatik yıkamanız var. İçerisindeki miktarı ve kirlilik oranına göre kendisi otomatik ayarlar. Cihazımız zaten çalışır durumda. Programları seçtiğinizde otomatik olarak ekranda size zaten gösteriyor şu şekilde. Her yıkama programını ayarladıktan sonra otomatik kapak açma istiyorsanız eğer, başlatmadan önce otomatik kapak açma tuşuna basmanız gerekiyor. Basmadığınız takdirde hiçbir şekilde kapak açma olayı olmaz. Sepetinizi isterseniz üst sepeti, isterseniz alt sepeti, isterseniz ikisini bir yıkama işlemini de sağlayabiliyorsunuz, ayar yapabiliyorsunuz. Daha anlatamadığım, içerisini gösteremediğim hani bir sürü program var. Özellikle mesela su sertlik ayarını yapabiliyorsunuz. Bu arada kanalımıza abone olmayı, teşekkür etmeyi, teşekkür butonumuz mesela aktif şu anda, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Cihazımızın içerisinde tambur ışığı var şu şekilde. Rahatlıkla karanlıkta mesela hiçbir şekilde mutfakta açmadan rahat görebilirsiniz. İçerisindeki bulaşıkları rahatlıkla boşaltabilirsiniz. LED ışık olduğu için çok fazla göz yorması da sağlamaz. Cihazımızın garantisi normalde 3 yıl, motor garantisi 10 yıldır. B enerji olduğu için şu an piyasada çok az yakmaktadır. Cihazını çalıştırdıktan sonra ön panelde şurada siyah ekranda kalan sürenize kadar görebiliyorsunuz. Marka 9 kilo, 3 artılı ısı pompalı kurutma makinemiz. Arkadaşım göstersin. En güzel avantajlarından biri zaten. Kilomuz 9 kilo. 3 artılı olduğu için çok fazla elektrik harcamaz. 59 desibel ses desibeline sahiptir. Çok çok sessiz çalışır. Özellikle mesela işte giysi odalarında, yatak odasında, hani yakın odalarda kullandığınızda çok büyük bir avantajını görürsünüz. Tamamen sessiz bir tambura sahip. İkinci güzel özelliğinden bahsedelim. Şöyle hatta makinemiz çalışıyor. Makinemizi de bir açalım. Panelimizi de görelim. Programlarını şuradan rahatlıkla ayarlayabiliyorsunuz. Gömlekleriniz için işte yorgan programını, havlularınız için mesela karışık atabiliyorsunuz. Sentetik ve pamukluyu aynı anda atabileceğiniz bir programınız var. Süresini ayarlayacağınız şuradaki işte ütü kurulu, askı kurulu ya da direkt dolaba katlayıp koyabileceğiniz kuruluğa göre ayarlayabiliyorsunuz. Programı seçtikten sonra istediğiniz takdirde işte 9 kilo değildir çamaşırınız azdır, kendi sürenizi kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Üçüncü güzel özelliği, normalde ayar yaptıktan sonra şurada sıcaklık ayarı yapabiliyorsunuz. Soğuk kurutmaya kadar ayarınız var. Mesela pamuklularda, hassas çamaşırlarınızda çok rahatlıkla soğuk buharı kullanabilirsiniz. Rahatlıkla yıpranmadan uzun ömürlü kullanabilirsiniz. Su tankımız şöyle buradadır.
Bundaki güzel özellik, normalde diğer markalarda 6 ayda ya senede bir kez şurada en altta temizleyeceğiniz bir filtre sistemi var. Ama bunda otomatik olarak yapıyor. Yani 3 katmanlı filtremiz var. Hassas çamaşırlarınız için bir aparatımız var. Bunu dilerseniz istediğiniz vakit kullanabiliyorsunuz. Sadece spor ayakkabı olarak diye düşünmeyin. Hassas çamaşırlarınızda da veya çocuklarınızın çok ipeksi çamaşırlarında da kullanabiliyorsunuz. Tamburumuz çok avantajlı. Yastık koruma tamburu olduğu için hiçbir şekilde çamaşırlarınızı yıpratmaz. Çok kaygan bir şekilde. Çelik tamburdur zaten. Rahatlıkla koku yapmadan kullanabilirsiniz. 3 katmanlı filtremiz. Şöyle tekrar açayım, çok pardon. Mesela tambur ışığımız var. Rahatlıkla gece kullanımlarında mesela içerisindeki çamaşırınızı görebilirsiniz. Cihazımızda 3 katmanlı filtre vardır. Bunu normalde size işte günlük mesela yaptığınız kurutmaya göre doluluk oranını şuradan panelden gösteriyor. Dolduğu takdirde direkt uyarı verdikten sonra temizleyebilirsiniz. Bir el yordamıyla ya da bir fırçayla ya da sadece deterjansız suyla temizlemeniz gerekiyor. Su tankınızın dolu uyarısını da panelden görebilirsiniz. Anti alerji mesela bebek kıyafetleri için programınız var. Elimiz çarptıkça tabii kapanıyor. Şöyle bebekler için programınız var mesela, istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz şuradan. Mesela kırışık istemiyorsanız ütü programına getirebilirsiniz. Daha hijyenik isterseniz daha hijyenik yapabilirsiniz dış mekan kuruluğu olarak. Gömlekleriniz için ekstra programınız var. 30 dakika hızınız var. Tabii burada isterseniz sürenizi eğer çamaşırınız çok fazlaysa ayarlayabiliyorsunuz. Sıcaklık ayarını yine yapabiliyorsunuz. Wi-Fi'ye bağlanabiliyorsunuz. Yine her zamanki gibi Hon uygulamamız var. Hon uygulamasını indirdiğinizde normalde panel üzerinden 17 ve ek desteklerle 21 tane program var ama 40 tane daha ek destek program alabiliyorsunuz. Mesela şurada size ne dedim? Bebek kıyafetleri için mesela anti alerji kurutma dedim. Program içerisinde hem anti alerji hem buhar desteğiniz var. Çok daha hijyenik bir şekilde çıkartır. Özellikle alerjiniz varsa, çocuğunuzun alerjisi varsa kullanabilirsiniz. Gömlekleriniz için ekstra programınız var. Montlarınız için ekstra programınız var. Hassas kurutmanız var. Kendi sürenizi kendiniz ayarlayabileceğiniz yünlü yorgan programınız. Mesela elyaf yorganların aşırı derecede böyle işte kış ve yaz değişiminde çok rahat bir şekilde çıkartın, pof pof olduğunu söyler müşterilerimiz. Havlularınız için ekstra programınız var. Makinemizi kapattığınızda tambur ışığından dediğim gibi çok rahatlıkla görebilirsiniz. Büyük avantajlarından biri zaten bu. İkincisi, temizlemediğiniz bir filtreniz var. Uğraşmıyorsunuz 6 ayda senede bir kez. Sessiz tamburumuz var. Az elektrik harcar.
İncelememizi istediğiniz farklı markalar varsa öneride bulunabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Teşekkür etmeyi ve takip etmeyi unutmuyorsunuz. İyi akşamlar.